Çok severim ama Joker gibi adamlar sizin ilahınız bence bu sektörde. Öyle ilahın ben annesini götünden sikeyim. Ne ilahım acaba? Neyi ilahım anlatsana biraz. Eskişehir'de kıyak yer ha. Vallahi. Bak. <laughs> Videoyu katma, videodan prim yapıyorsun diyen insanlar bu amına kodumun kaşarı Twitter'da her ölen efsane oluyor diye bir şey demişti. Beni de efsane yapacakmış. O yüzden söylüyorum bunu da ona göre.
Ne yapacaksın? Oğlum senden 15 yaş küçüğüm, yanıma gelemiyorsun. Konum atıyorum, konum atıyorum, yanıma gelemiyorsun erkek. Oğlum erkek sen gelirsin. Orospu. Erkek kaşarı gelsene hadi. Amına kodum. 50 kişi vardı, 50 kişiye bir kişi çağırmışsın falan filan muhabbeti çok saçma. Biz oturuyorduk abilerle birlikte, oturduk, takıldık. Ondan sonra ben geçtim geçeceğim yere, orada çağırdım ve yanımda 5 tane arkadaşım vardı sadece. 5 tane arkadaşım varken yanıma gelemedi abiniz. Biz 5 kişi birine dalacağız ve sonuç sadece bundan ibaret olacak. Senin ben erkekliğini elinden alacağım amına koyduğum. Yapıp ağzını yüzünü siktikten sonra 5 kişi arkadaşıyla bana daldıktan sonra şimdi de beni Instagram'dan engellemesi ve siz de hala bu lavuğu savunup seviyorsunuz ya, sizin de ben kalıbınızı yanında konuşuyorum. Joker'in abisinin yanında konuşurken soluma bir dönüyorum. Tak yumruk yiyorum Joker'den bir tane. Sağ sol girişiyorum lava, altıma alıyorum. Altıma alıp tam saydıracağım. Yanımda durdukları 5 tane arkadaşı geliyorlar bana saldırıyorlar yerdeyken ben. Sonra muhabbet bu. Joker'in bana vurduğu bir tane. Başka da vuramadı zaten çünkü altımdaydı. Siz hala gelip böyle amcık amcık muhabbetler yapmaya devam edeceksiniz. Joker abinizi darlayıp o yanındaki Şahi denen orospunun çektiği videoyu isterseniz bana 5 kişinin de aldığı videoyu da görürsünüz. Joker beni tek başına böyle hale getiremedi. Joker bana bir tane vurdu, ondan sonra altımdaydı, yarrağı yiyordu. Yarrağı yediğini gören kardeşleri geldi bana daldı. Muhabbet budur.